Merhaba arkadaşlar, Hayatsal Çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün de yine birlikte çizelim serimize devam edeceğiz. Birlikte çok şirin bir resim çizeceğiz ve bunu çok az malzemeyle yapacağız. Tabii ki öncelikle resmimizi ana hatlarıyla çiziyoruz. Tabletle çizim yapmayanlar için bir resim kağıdı, resim kalemi, bu tek resim kalemiyle de yapabilirsiniz ya da elinizde kurşun kalem varsa onunla da yapabilirsiniz. Aynı zamanda bize gereken 2-3 renk daha olacak. Ben yine kendi zevkime göre renkleri seçtim. Siz farklı renkler seçebilirsiniz dilerseniz. Bir de siyah pilot kalem ya da resim kalemi, yine tükenmez kalem de olabilir. Yani çerçevelemek için, ana hatlarını resmimizin belirlemek için siyah kaleme ihtiyacımız olacak. Evet, resmimizi ana hatlarıyla çizdikten sonra şimdi boyamaya başladım ben. Tabletle çizim yapmıyorsanız bu resmi kuru boyalarla yapmanız daha hoş durur diye düşünüyorum. Gözlerindeki bu beyazlıkları silgiyle yapabilirsiniz. Tabii buraları öncesinde çerçeveleyip boyamaya da bilirsiniz. Sanırım öylesi daha iyi olacak. Çünkü altında boya izi kalmasını istemeyiz.
Evet, şimdi kalan yerleri resim kalemiyle ya da kurşun kalemle tonlamaya başlıyoruz. Şayet gölgelendirmeyi bilmiyorsanız ya da yapamıyorum diyorsanız benim koyu yaptığım yerleri koyu yapmaya, açık yaptığım yerleri açık yapmaya dikkat ederseniz kolaylıkla başarabilirsiniz. Son olarak artık resmimin kenarlarını siyah kalemle çerçevelemeye başlıyorum. Göreceksiniz böyle olunca resim daha bir ortaya çıkacak. Artık resmin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım çizmeyi denemişsinizdir. Beğendiyseniz ve çizdiyseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hatta çizdiklerinizi bana atarsanız da gerçekten dediğim gibi mutlu olurum. Bir başka çizimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.